Buranın kızıyım kızım ben. Önümüz varsa yerimiz yok yavrum. Ne yerimiz var. Bir kuru canımız. Allah'a emanet. Ben burada gitmeyeyim. Çocuklar ki çarşıda çocuk okuluyla şeyler, işleri var. Onlarla işte. Ben evimden dedim oturayım, kocam öldü. Kızım öldü. Serap altmış iki yaşında öldü. Şimdi bu Mart ayında altmış üç yaşına döndü. Ya, iyi gider. Serap'ımı da kaybettim. İkimiz duruyorduk. Sevinç. Babam ölmüş. Fethiye bak. Ne gezip Fethiye bak. Ne yapalım yavrum? Yapacak bir şeyimiz yok. Şükür ki benim yeğenim getiriyor. Muhtar benim emmimin oğlu, torunu. O getiriyor bana. Kendilerden gelsen sen getir, ben getir. Seçmeyeyim ben kızım. <laughs> İyi, çok iyi. Allah önlerinde bulunsun ölmüşlerimizin, emmilerimizin torunları bunlar. Hep gittiler oraya döşendiler yavrum. Kimsemiz kalmadı. Ben bilemeyeyim çocuğum. Hiçbir kimseyi konuşturmadım. Ben bu, gelin geldim. İşiyle gücüyle tarla, tabak. Bizim işimiz bu. E çalıştık tabii, çocuk büyüttük. Dört tane kızım vardı. Tütün yapa yapa yapa.